Hocam siz stadyumda izlediniz karşılaşmayı.
Evet.
7 gol. Bekliyor muydunuz? Maç öncesi, pardon, bir önceki maçın sonundaki Sergen Hoca'nın Ömer Erdoğan'ı işareten ki geçmiş olsun dileklerimizi bir kez daha söyleyeyim. Covid olduğu için yoktu.
Acil şifalar versin hocamıza.
Ve Hatayspor'u işaret eden sert açıklamaları rakibi motive de edebilirdi. Beşiktaş motive olmuş diye mi algılamak lazım? Ya da başka bir şekilde mi yorumlamak lazım?
Sadece hocam da oradan geldi. Sen de oynadın biliyorsun. Sadece izleyici keyfi yok.
Ben oynamadım hocam, benimkini saymayın. <laughs> Benimki gösteri maçları.
Sen de kaleciydin, eski kaleciydin.
<laughs>
Sadece izleyen keyif alırsa burada bir hata, yani bir sıkıntı var demektir. Ya Beşiktaş takımının ilk 11, sonradan kim giriyorsa oyuna inanılmaz keyif alıyor oyuncular. Ben bunu hissediyorum.
Ama ben böyle bir Hatayspor beklemiyordum. Beşiktaş tamam beklediğimiz gibi ama Hatayspor mu bizi çok yanılttı? Amaçsız mı kalmışlar biraz?
Yani bakın ama
Gireyim mi?
Söyleyin hocam.
Bir şey diyeceğim ama araya girmiş gibi olacağım
Söyleyin, söyleyin.
estağfurullah hocam lütfen.
da böyle bir hatayı beklemiyordun. Yani bu performans değil. Beşiktaş müsaade etmedi. Özellikle 1-0'dan sonra toparlanmasına müsaade etmedi. Dalga dalga üstüne gitti Hatay'ın. Onun için Hatay bir türlü toparlanamadı. Yani 1-0'dan sonra olabilir. Kendi kalenizde gol atabilirsiniz ama 1-0'dan sonra siz topu tutamıyorsanız, siz baskı altından çıkamıyorsanız bu Beşiktaş'ın başarısıdır. Yani oyuncunun başarısıdır. Bu oradaki bütün oyuncuların başarısıdır.
Ve teknik heyetin diyeceksiniz herhalde.
Ve yani teknik heyet zaten o oyunu istedi.
Hı hı.
Bu oyunu uzun
Siz devam edin hocam.
Talep et.
süre oynamak çok zordu bu oyunu. Ama Beşiktaş Sergen Hoca ile birlikte bu ekip, bu kadro bu zoru başardı. Yalnız
Bence hele hele böyle bir haftada, böyle bir maçta şu performans, şu kadar gol, yani diyor ki biz şampiyonuz.
ya ben
Henüz şampiyon olmadı Beşiktaş ama yani şurada diyor ki yani şöyle bir haftada rakipli, tabii ki Fenerbahçe'nin yarım saatlik oyunu, Galatasaray'ın galibiyeti konuşulabilir ama geçen haftayı da baz alırsak, yani oyunları karşı karşıya koyduğumuz zaman işte Rize maçı da sonuçta ilk 45 dakika top göstermedi Rizespor'a.
İnanmışlık var.
Belki gol anlamında yaklaştı, oyun anlamında yaklaştı Rizespor ama yani Beşiktaş'ın 45 dakika 50 dakika oyunu
sert bir duvar vardı değil mi?
oyun anlamında da yani savunma yaparak değil, hücum yaparak rakibini geri püskürtüyor.
Aradaki evet, aradaki en önemli fark ne biliyor musun? Takipçilerinin, yani şu andaki takipçileri kim? Galatasaray ve Fenerbahçe
Bir de hocam bizim ligimizin buna ihtiyacı da var.
var.
Yani hücum yaparak, pozisyon üreterek şampiyon olunmasına Diğer takımların da buna öykünmesine bence ligimizin de ihtiyacı var. Ne kadar fazlası hücum yapılırsa, hücum futbolu oynanırsa
Rol şampiyonun, tabii şampiyonun bir farkı olmalı.
bir farkı olmalı. Bravo.
Şampiyon şampiyonluğu hak etmeli derken başka yerlere çekilmesin. Oyunuyla hak etmeli. Beşiktaş güçlü oyun oynuyor.
Bakın hakem tartışıyor muyuz?
Hiç ağzımızı açmıyoruz.
Hiç.
Hakemin adını unuttum ben maçtayım ki hakemlerle ne kadar ilgilendiğimi biliyorsunuz. Hiç ilgi alanımıza girmedi. Hakemin yani tabii
Niye? Kalite var. Oyun kalitesi var çünkü.
Evet, evet, evet.
takipçilerinin 10 dakika, 15 dakika bir devrelik en güçlü oyunu ne? Beşiktaş'ın inanın 90 dakikasındaki oyunu o zaten.
Hayır, çünkü kesinlikle, kesinlikle öyle.
Minimumu o ya.
Çünkü bir maçta yarım pozisyon olduğu zaman, bir buçuk pozisyon olduğu zaman ne oluyor? Bu sefer hep hakemin üzerinden tartışılıyor. Ya bu penaltı olsa mıydı? Bu top ele değmeseydi de kornerden gelmeseydi. Ya zaten bir buçuk başka bir şey yok.
Konuşacak başka bir şey yok. Oyun kalitesi yok.
Bir buçuk pozisyondan bahsediyoruz. Top zaten oyunda kalmamış.
Üretkenlik yok.
Size sahanın içinde olan bir şeyi anlatayım. Çok merak ediyorum hocam ikinizin de fikrini. Atiba'yı hoca oyundan aldı. Zaten çok ağır işçisi hocanın.
Mantıklı da.
Ne yaptı biliyor musunuz? Duşunu aldı, benim 8-10 basamak önüme geldi. Oturdu. Beşiktaş yedek oyuncular var. O ara rakipten bir oyuncu sakatlandı. Bakın size bir görüntü anlatıyorum. Bu ekranlara yansımamıştır. Wellington, Vida yan yana. Vida Wellington'un omuzuna elini koymuş. Tam santra noktasında. Döndü tribüne. Duyuyoruz ya artık seyirci yok. Atiba'yla bir şey konuşuyor. Ne konuştuğunu anlamadım tabii. Ama vücut dili, yayında da geçen söylemiştim. Böyle karikatürlerdeki baloncuğu açtım. Ben doldurdum oraya. Atiba'ya döndü. Atiba da bir şey söylüyor, gülüyor. Oh iyi mi böyle diye. 45 dakika oynadın çıktın, biz burada devam ediyoruz diyor. <laughs> Bakın bu o kadar güzel bir şey ki. N'Koudou sakatlandı. Öbür taraftan çıktı. Aboubakar pijamalarıyla gelmişti. Şahane de bayıldım böyle ipek. Çok güzel bir pijama gibi giymiş.
Yerel kıyafet.
İndi, ayaklarıyla sekiyor. Basamaklardan indi, önümden indi. N'Koudou'nun kulübenin arkasına geldi. Öğrendi durumunu, öptü onu, çıktı yukarıya oturdu yerine. Bakın. Yani takımda o kadar farklı şeyler oluyor ki maç durduğu anda tribünde şakalaşıyorlar, birbirleriyle konuşuyor. O yedek oyuncuların ilk 13 dakikadaki 3 gol attıklarında kulübenin üstündeki o bombeli demirin üstündeydi hepsi. Böyle yatıyorlardı üst üste. Yani bunu kokusunu alırsınız sahanın içinden. Riya kokmuyordu, riya yapmıyor oradaki oyuncular. Bu kadar içten gönülden.
Hocam riya yapsa zaten o performans sergileyemezler.
Ya zaten Sergen Hoca'ya yediremez o riyayı da. Yani herkes işte bu ne yaptı?
Sahada da böyle oynayamazsın.
Özgür Buzbaş'ın az önce Beşiktaş'a girdiğimiz anda söylediği olay gerçekleşti. Kime güç kuvvet verdi? Sergen Hoca'ya. Sergen Hoca bilmiyor mu bu işin her türlü riski içinde barındırdığını? Ne dedi geçen haftaki maçtan sonra, Ömer Hoca'nın açıklamalarından sonra? Haftaya cumartesi göreceğiz bakalım sahada dedi. Bunu bir teknik adama söylettiren sadece
Oyuncuları mıdır?
Oyuncular abi, oyuncular.
yüreği değildir. Bunu söylemeye çok fazla yürek yetmez. Rezil olma ihtimaliniz de var. Bunu hocaya söylettiren yüreğiyle beraber oyuncularıdır. Ve bu birlikteliği yakalamışlar. Bu takım şampiyon.
Matematiksel olur daha şey. Ben söylüyorum. Bu oyun şampiyon. Bu oyun şampiyon oyunu ve bunu ligimizde şampiyonluk için geçmiş yıllara baktığımızda çok eskide bundan daha güçlü oyunlarla şampiyon olanlar yok muydu? Vardı. Ama son sezonlara baktığım zaman en güçlü oyunu oynayıp ve hemen hemen birçok futbol severin söylediği bir ortak cümle var. Beşiktaş hak ettiği oyununu oynuyor ve hak ettiği şampiyonluğu alıyor, almak üzere deniyor.
Şenol Güneş'in Beşiktaş'ından nokta nokta nokta.
Daha kıymetli bir şampiyonluk çünkü o zamanki kadro kalitesi daha iyiydi.
Daha iyiydi.
Talisca'sı, Aboubakar'ı, işte Quaresma'sı, yani savunma hattını saymayayım kimler var, dünya markaları vardı. Şimdi iki tane genç kalecim var. Bir tane sol bekim var. Sezona çok sakar başladı. Rıdvan'ı koydun. Al, Rıdvan tribünde oturuyordu, bak onu da söyleyeyim. Rıdvan tribünde oturuyor böyle. Gülüşüyorlar diyor. O anda sakatlık oldu. Rıdvan gel dediler. Rıdvan bak formayı giydi, iki basamak indi, oyuna girdi. Nerede ısındı? Gol attığı sırada 60 metre deper attı.
İlk golü onun da.
Golü attı. Havadayken buhar çıkmaya başladı. Yeni ısınmıştı ama golle başladı. Bakın bunlar tesadüf değil. Bunlar inanmışlık. Ben Sergen Hoca'yı uzun zamandır Rıdvan'ın attığı gole sevindiği kadar hiçbir şekilde sevindiğini görmedim. Müthiş bir sevinç vardı orada. Çünkü girerken ensesine yapışmıştı Rıdvan'ın. Bir şeyler söyledi ona. Demek ki onun karşılığını hemen aldı. İnanılmaz mutluydu. Yani o gol 4. gol müydü, 5. gol müydü? Neyse hatırlamıyorum bile. Orada Sergen Hoca'nın mutluluğu çok farklıydı. Yani Beşiktaş olmuş bir takım şu anda. Ne olmuş? Şampiyon olmuş. Seneye bu oyun Beşiktaş için yeter mi? Fenerbahçe için söylediğimi Beşiktaş için de söylüyorum.
5. golü hocam.
Bu kadro da yetmez belki seneye şampiyonluk için. Bu oyun da farklı bir yere evrilmeli.
Ama burada da bizim yorumlarımızın hatası mı ortaya çıkıyor artık bilmiyorum da sezon başında bu kadro yetmez demiştik.
Tabii.
Ama yetti gibi.
Ama niye?
Yani bitmedi sezon.
Ama
Yine buna bir
Ama takviye yapıldı.
niye yetti?
parantez açalım.
Takviye yapıldı abi.
Nasıl?
Takip edenle...
Takviye yapıldı. Sen yani şimdi tabii canım yani
Beşiktaş'a. Tabii Cenk Tosun geldi, o da sakatlandı diye düşünebiliriz belki devre arasında.
Yalnız şunu söyleyeyim.
Sezon başında mı hani son anda Ghezzal'ın gelişini falan eklerseniz evet öyle takviye yapıldı.
yeti. Gezdi tabii canım. Gezdi tabii. Gezdi.
Ghezzal'ın gelmesi, Rosier'in gelmesi.
Rosier'in son anda geldi.
Yani
Rozier'in gelmesi.
Ama yine de onlar geldiği zaman da kapalı kutu olduğu için Ghezzal çok fazla oynamayan bir oyuncuydu.
Tabii ne vereceğini yani bilemiyorsun.
Yani şampiyonun adayı Galatasaray geçen seneden son anda kaybetmiş geliyordu.
Ya kadro kalitesine baktığınızda Fenerbahçe açık ara şampiyon oldu dedik.
Fenerbahçe... Evet.
Kadro kalitesine baktığınızda.
Evet, evet, evet. Beşiktaş'a kimse bu kadar ihtimal vermedi.
Bu kadar ihtimal.
O açıdan da kıymetli.
Hele de kötü başladığı bir lige.
Rakiplerinin kayıplarının Beşiktaş'ın şampiyonluğundaki etkisi çok fazla. Çünkü 12-13 puan varken sadece Sayın Ahmet Nur Çebi bu takımda şampiyonluğu dillendiren kişiydi. Bu takım şampiyon olacak dedi. Hepimiz hani zor başkan, hani çok da böyle tedbirli konuşmaya çalıştık ama evet bu takım şampiyon oluyor. Şu var, Ben ona doktor diyorum. Doktor Ghezzal inanılmaz. Hakikaten top doktoru yani. Müthiş oynuyor. Ve arkadaşları da onlardan
Hocam siz geçen gün bir anket <laughs> yaptınız. Ghezzal mı, Talisca mı diye sonra.
karıştı ortalık.
<laughs> Orada bir karar verebildiniz mi?
<laughs> En son baktığımda 49'a 51'di en son baktığımda.
<laughs> 49'a 51.
Sevgili Çağatay Çıtlak'ın bize şeyiyle, söylemiyle.
Evet, tabii Şampiyonlar Ligi'nde Beşiktaş eğer şampiyon olursa, Şampiyonlar Ligi'ne giderse oradaki performansı da görmek gerekecek. Çünkü Talisca'nın Şampiyonlar Ligi performansı da hayli etkileyiciydi.
Tabii.
Tabii.
Ama Ghezzal da şu ana kadar çok ciddi bir katkıda bulundu. Sezonun bir noktasından sonra diyelim.